Daha canlı yayında hiç kimse yok. Biliyorum. Yayın kapanacak kesin net nokta com. Kimse gelmez herhalde daha bu saatte, boş boş konuşuyor. Şu an bu dediğimi bile kimse duymamalı. Şu an ben niye açtım ben de bilmiyorum. Niye açtım lan ben bu yayını? Daha hiç kimse yok. Canlı yayın sohbet hoş geldin. İznizi kullanmayı ve toplu kullanmayı hemen. Tamam kardeşim. Küfür falan etmek yok. Allah'ım böyle yapıyorum şu an. Ayaklara bakın böyle. Ayaklar böyle iyi. Abi kişi geldi. Merhaba. Kesin kedim o. Kim geldi? Yaz bakayım. Kim geldi? Yayın kapanabilir. Kim geldiyse bir yazsın bakayım. Belki tanıyorumdur. User falansa. Bir şey yaz aga. Bu yayın öylesine ya. Boş boş takılıyoruz. Yayın kapanacak kesin. Kusura bakma. Kapanırsa anla ki sıkıntı var. Hep böyle kapanıyor zaten. Yarın okul var. Aha bak gitti bile. Ben biliyorum abicim, biliyorum. İstersen gel. Ama boş boş konuşacağım inşallah ya canlı kapanmaz. Bu kadar kapanmaz. Değişik. Hiç kimse niye gelmiyor oğlum? Yok, hiç kimse gelmiyor. Niye gelmiyoruz? Gece değil mi? Gece dediğin saat on ikiye daha yeni geliyor ya. Ya boş yapıyorsunuz. Canlı yayın hala kapanmadı, çok güzel. Ne yapıyorsunuz lan? Benim canlı yayın niye açtım ya? Ben de bilmiyorum. Aha biri geldi, merhaba. Bugün öylesini açtım ya. Böyle bir şey yapmayacağız. Öyle takılıyoruz. Boş boş oturuyor. E, adını yazsana, kimsin aga? O da çıktı. Herkes niye çıkıyor oğlum yayından?
Ben bu yayını niye yapıyorum? Aha bak yine geldi. Bak lütfen gitme. İki kişi geldi gitti. Adını yaz kardeşim. Sadece sana tek isteğim adını yaz. Öylesine takılıyorum. Adını yaz. Lütfen. Yayın kapanabilir bu arada. O da gitti. Bekleyin. Ne? Bir gel bak gel. Bir gel. Şu an anneannemin tipe bakın arkadaşlar. Annem şu an canlı yayındayım biliyor musun? Bak.
Hı.
Canlı yazıyor, canlı yayındayım.
Hı.
Hatta senin tabletinden kendi canlı yayınıma gireceğim. Aha biri geldi. Biri geldi. Aha gitti. Bak sıfır yazıyor. Bak şu üstte sıfır yazıyor. Daha hiç kimse yok canlı.
Hı hı.
Ee, şu an boş boş konuşuyoruz. Hiç kimse duymuyor şu an seni.
Senin dudakların niye kırmızı orada boyalı gibi bak.
Yok.
<laughs>
O, o kamera öyle gözüküyor. Ana bak. Hatta bak burada çıktı canlı yayın diye.
Hmm. Orada boyalı gibi bak.
Girdim. Yok. O, o kamera öyle gözüküyor. Ama anne kendini görüyorsun. Hatta bak burada çıktı canlı yayın diye. Girdim.
Boyalı gibi bak.
O, o kamera öyle gözüküyor. Ama anne kendini görüyorsun. Hatta bak burada diye. Ne oluyor lan? Aa. Ama hala hiç kimse gelmemiş diye gözüküyor. Ana valla dört dakikada çekiyorum yayın kapağı. Aha biri geldi. Merhaba. Ana merhaba yap. Seni şu an söyle adını yazsın.
Merhaba.
Ad, adını yazsın.
Ne?
Kendi adını yazsın.
Adınız ne? Yazsanıza.
Evet yazsanıza ne ya, yaz da işte direkt bir kişi var.
Yazın.
Arkadaşlar valla şu an yayın kapanmadı. beş dakikadır yayından çıktı adam.
Hı.
İki tane şey oluyor bak. Daha hani dört tane adam geldi. Hepsi canlı yayından çıktı. Şuna bak. beş kişi izliyor. Ya beş dakikadır şeyiz böyle boş boş takılıyorum. Ne yapıyorsun hani? <laughs> Millet bu canlı yayını niye açtı lan bu mal diyor şu an. Ee, ben niye açtım ya bu canlı yayını? <laughs> Niye açtım?
Ne bileyim.
Ama hiç kimse gelmiyor. Şu an biz kendi kendimize konuşuyoruz. Niye hiç kimse yok ya? Gece diye mi acaba? Yarın okul var ya ondan mı acaba?
Yapmıştırlar.
Abi ya dudağım niye benim pembe çıkıyor lan? Burada öyle mi?
Hayır, hiç öyle değil.
Kamera öyle çekiyor.
E benim de bana yap bakayım. Bak.
Senin bile birazcık pembe. Senin çok senin çok kuru mesela burada.
Biraz pembe.
Burada bayağı şey diyor.
Canlı yayın koptu, açıldı şimdi.
Hı.
Ama kaldığımız yerden devam ediyor. Neyse arkadaşlar, bunu siz belki izlemezsiniz bilmiyorum. Canlı yayın açabiliyorum galiba, artık bozulmadı o sistem. Önemli bir şey olursa açarım canlı yayını. Şu an video olarak izleyenler için diyorum. O zaman herkese iyi geceler.
Hı.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi iyi geceler diyorum herkese. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi iyi geceler diyorum herkese.
İyi geceler.
Ee, anne bir dur ya, bir şey anlatıyorum. Ee, bu canlı yayınımız kısa oldu. Çünkü e, bu öylesine açtığım bir canlı yayın. İlk defa ilk gece canlı yayını. Belki böyle sabahlama canlı yayını veya boş boş öyle oturup ya da önemli bir şey olursa açarım canlı yayınlar. Canlı yayınlarımız böyle kısa olacak. Öyle bir iki saatlik canlı yayın yapmayacağım hiçbir zaman. En fazla yarım saat, en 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 fazla bir saat. Hadi bay bay diyorum size. Kendinize iyi bakın. Öylesine açtım. Hem denemek için hem de iyi geceler demek için. Hadi bay bay. Bay bay. Bakayım oldu mu şimdi? Ah.